Sokaklarda büyümek de vardı anne. Bak bugün de kalbimde vardı bir cehennem. Çünkü sensizliğin acıları büyüdü. Yıllarımla değil lan zamanlarım. Ay oldu yıl olmakları geliyor anne. Her bir gün vardı lan acıların yükleri ağır geliyor be anneciğim. Nerede özledim ben. Neredesin be anne? Özlemek de vardı lan kalbi değer vardı. Gözümde bir vardı lan kalbi değer vardı. Annemin kalbinin bir cenneti vardı. Ben orada mıyım anne? Söylesene cennetimin cennetimin bir tanesi. Ben seni çok özledim. Gelsene be anne. Bu kalbimin vardı lan en... Bak şimdi oğulların çok yalnız be anne. Çığlık atıyorum kimse işte duymuyor. Gözümde bir acı var lan kimse işte anlamıyor. Kalbimde değer verdim kimse işte anlamıyor. Gözümde vardı lan değer işte anlamıyor. Gidiyorum ve gözlerimde vardı umutlarım. Düşüyorum be anneciğim neredesin? Bir vardı meleğimde toplasan. Bir tek senin adın vardı. Gidiyorum ve gökyüzünden düşüyorum anneciğim. Avuçlarıma vardı lan duvarlarım be anneciğim. Bak şimdi kalbime kattım be anne. Şimdi duvarlarımı kattım işte anne. Yaşıyorum be, gidiyorum be anneciğim. Ben evden çıkarken hoşça kal diyordum. Ya şimdi yoksun anne. Kime diyeceğim bilmiyorum. Yalnızlık çok kötü. Onu anlıyorum. Gökyüzünde yalnız, sokaklarda değil anne, evde de işte duyuyorum. Sabah gelir demeden uyku işte bilmiyorum. Psikolojim bozuldu, bazen deli diyorlar. Anlamak da değil lan, bilmek işte yaşamak. Görmek işte değil lan, kalbi işte vermek. Bu acıyı görmediğim bir yerde bilmek. Yaşadığını bilmek. Yaşadığın yerde bir umut var. Gökyüzünde düşen var, umutlarıma güneş var. Seninle olmayan yalnızlığım var. Neredesin be anneciğim? Yatıyorsun işte şimdi babamın yanındasın. Babam öleli bir sene. Ayırdı oldu. Ben de bu zaman yokluğu çoğaldı. Geliyor. Bu hayallerim geliyor. Bu derdimi bilmeyenler bir yıkır biliyor. Evin diğeri yıkıldı. Umutlarım çoğaldı. Baba sen anneme iyi bak. O yanında işte der. Çok mutlu söyle bana. Bu acı bana derde çoğaldı. Umutlarım dertlerim. Gidiyorum ben. Bugün öyle olmasın. Umut denen dertlerimle bir yanda. Ben yanıyorum anneciğim. Güneş olmasın.